Fındıkta bizim genel hedeflediğimiz nokta ortasının açılması. Sen bunu şey olarak, fide olarak alacaksın, almayı düşünüyor musun? Artık alsan bile şu anda
Ya şu an ihtiyaç yok. Bir saniye oğlum.
ortayı taçlandırmayı 70-80 santimden dışa bakan gözden.
Genelde aynı yerden kök vermişse birini alıyoruz değil mi abi?
Evet.
Sıklaştırmıyor.
Aynen öyle. Şunlar da eğme, dışarı çekme şekilleri oluşturabiliriz. Şimdi şunu da ortada olmasına rağmen şu şekilde yaparsak üst üste gelmez.
Şimdi ben genelde güneş tarafında hiç şey bırakmamayı düşünüyorum. Şunu mesela.
Neden? Amacın?
Ortaya güneş vurması için.
Ha. Amaç burada ortaya güneş vurması. Burada şunu yapabilirsin. Şuraya bir şey yapıp bak şu.
Hmm. Evet.
Yani bir su şişesi bağlayıp asabilirsin onu.
Heh, bu da olabilir. Her türlü eğme, bükme yöntemini burada uygulayabilirsin.
Evet, şu şekilde.
Şimdi bu tarz sürgünlerde tepe vurumu. Tepe vurumu neyi sağlar?
Hmm.
Geriye doğru meyve dalı oluşmayı sağlar.
Genelde 2 yıllık sürgünlerde mesela daldan kökten gelen şunlar var ya mesela.
Genelde 2 yıllıklarda olur. Evet.
Şuradan bize şey veriyor. Çatallanma veriyor. Bir de boya gitmiş oluyor. O zaman ona tepe vurma yapıp bırakmak lazım.
Yani sen şimdi şunu diyordun.
Anladım. Ha, aynen aynen.
Bunu diyor ortada. Ortadaki ana.
Ortayı vurup bırakacaksın.
Tamam mı?
Evet. Bu şekilde.
Yani ama şimdi burada bak şey bu. Şekil bu. Bu olması lazım.
Hmm.
Şu olması lazım. Tamam mı?
Evet.
Bu kart dalları seneye almamız gerekir mi bunları?
Şimdi bunlar geliştikten sonra bunlardan meyve alıp daha sonra
Şu an bunlara gerek dur oğlum.
Hmm.
almak gerek.
Genç dallardan.
Heh. Şunlar iyice aktif hale geldikten sonra.
Evet. Evet.
Şimdi mesela şurada. Gelin buraya. Bakın. Şu güzel gelişmiş ama tam ortada.
Evet. Evet.
Ne olursa olsun biz güzel de gelişti.
Ortada dal bırakmıyoruz yani.
Kesinlikle bırakmıyoruz.
Şunu da alalım.
Hı.